Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Minecraft'ta kaldığımız yere devam ediyoruz. Kötü olmuş, hemen iyi. Creeper, Creeper falan takladılar. Sıkıntı yaşamayalım. Ben hemen şunda oldu herhalde, ben bakayım. Olmuş, çok güzel. Şöyle bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, dört, aynen dört. Şöyle bir. Çok güzel. Şimdi ben şuraları kaplayayım. Ki işte bu bölümde madene gireceğiz. Allah, yanlış koydum. Ah, şimdi şunları koyalım. Abi çok az kaldı. Of, abi çok az kalmıştı. Evimiz o. Ah, şurada bir. Şuraya gideyim ben. Hemen şöyle. <clears throat> Ya. Şunları kıralım. O şu anda evimiz bitiyor. Bu sefer on dakikalık olacak.
Yol musun yoksa? Unuttun mu birbirleri? Çok güldür yüzleri. Arkadaşlar bunlar olsun. Ben geliyorum. Devam ediyoruz. Şöyle alalım. İnşallah yeter hepsi. Önce yetmez diye düşünüyorum ama inşallah yeter. Hop. Hop. Şöyle şunları da Allah. Yanlış koymamışım. Yetti. Vallahi da yetti. Fazla da kaldı. Çok güzel. Üç tane de kaldı. Chest'imize koyalım. Şunları. Şunları şöyle şöyle şöyle. Evet, şimdi ben biraz odun toplamıştım. Onları şey yapayım. Ha. Çubuk yapacağım. Ne abi? Şimdi ne yapsam? Madene gireceğim. O maden alacağım. Meşalem yok. O sıkıntı. Buldum. Bir sürü odun toplayacağım. Onları pişireceğim. Akşam oluyor. Evimiz hazır şu anda. O biraz bir beş dakika falan. on bir dakika falan olsun zaten. Videoyu bitireceğim. Hemen yatayım. Yattım. Çok güzel. Ben şimdi şu bir yer açacağım. Ay bir yer açmıştım da nerede? Orayı kazacağım. Heh, buradan. Hayır hayır hayır. Bir şey unuttum. Mama alacağım param yok. Yani diye yok.
Şunları koyalım. Evet. Onları koyduk. Onlar pişsin. Geliyorum. Arkadaşlar ben geldim. Kömür de buldum. Evet. Hemen şunlardan çubuk yapalım. Tamam. Şöyle. Şunlardan da şu kadar yapalım. elli iki tane oldu. Çok güzel. Şimdi şunları da pişirelim. Onlar pişirene kadar bay. Geldim arkadaşlar. Hadi gidelim. Yemeğimiz de bir sürü var. Bir dakika. Arkadaşlar sonunda bir yer buldum. Şunları kıralım. İki tane taş kazma yapacağım. İnşallah bunlar bitmiyor. Telsiz. Aha demir varmış lan. İlk başta görmemiştim. Hadi oha. Hadi lan. Şöyle şundan kıralım alttan. Aha. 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 Tam güzellik yer. Şöyle alttan inelim bari. En sonunda düşüyor ama. İki yere de gidiyor. Ben buraya gitmeyi tercih ederim. Oh. Demir. Abi ben burada güzel şeyler bulurum. Bak.
yirmi bir tane. Bence bayağı iyi oldu. İyi oldu. Bayağı iyi oldu. Ama bak ben şunları da alacağım. Kızıltaş mı? Hadi. Hadi. Ben şimdi hemen bir tane crafting yapıyorum. Sonra şuna koyuyorum. Bir tane şu fırın yapıyorum. Üç tane koyuyorum. Altı tane koyacağım hatta. Şöyle şu sekizini de hepsini koyuyorum. Hem kova yapıyorum hem de abi çoğunda çok güzel bir yere geldim. İyi ki gelmişim ha. Aha lav var. Hop, çok güzel. Tamam abi, redstone da buldum. kırk dokuz tane. Bu da bayağı iyi gidiyorum. Abi şu anda çok güzel bir yere gidiyor lan bu. Ne buldum? Ben eski yerime gideceğim şu anda. O şeylerimi alacağım. Allah. Allah. Ben düşüyorum. Abi bu, bu videoyu da gönderemeyebilirim. Sizlere şimdiden söyleyeyim ben. Şimdi, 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 şimdi bir tane kova. Su bulmam lazım benim. Çektim suyu. Şimdi.
Hayda kulum. Burada bitiyor bu. Bu. Sonra diğer tarafta vardı. Sonra burada inşallah hemen bitmiyordur. Ne buldum hemen? Aha, altın! Altın buldum! Altın buldum! Altın buldum! Elmas bulamasam da sıkıntı yok abi. Bir iki dakika daha burada duracağım. Ondan sonra gideceğim. on dört dakika falan dayanabilirsek. Oha. Oha. Nasıl bir yer lan bura? Su alamıyorum. Aldım. Aldım. Hayır, gel buraya. Çok güzel. Aha. Pis diamond olabilir mi? Çok dikkatli ol. Çok sıkıntılı. Oh. Aha. Diamond. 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 Aha. Ay Allah, bunda bir şey var. Allah, elmas. Elmas sana göre gidelim. Yok arkadaşlar, şu anda bayağı iyi gidiyorum. Videoyu burada sonlandıracağım. Şimdi yukarıya çıkacağım. Elmas da buldum. Videonun başlığı çıktı.
Ay. Ben ondan nasıl geçeceğim lan? Şu anda ben yukarıya çıkıp geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sizi bir saniye bana e, yarım saat abi şu anda evdeyim. Ben şunları atacağım ilk önce. Şeyleri atacağım. Şuna da diamond'ımı koyacağım. Şöyle şunları da koydum abi. Hemen videoyu bitireceğim. Aa, abi çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşhis ve tedavideki başarımız sayesinde.
Perper sürüp içine.